Herkese merhaba sevgili dostlar. on dört Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi Adana ikinci Altılı Ganyan'ı yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Koşu yorumlarına geçmeden önce her zamanki gibi hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Ve günlük yorum tahminlerimin de altılı ganyan nokta com sitesinde olduğunu hatırlatıyor ve geçiyorum koşu yorumlarına. Günün kuyu dördüncü koşusuyla birlikte saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan iki yaş İngiliz Right Handicap on dört dişilere bin dört yüz metre mesafeli koşuda on safkanın start alacağı bu yarışta ben sizlere üç artı iki toplam beş isim önereceğim. İlk sırada önereceğim isim ise sekiz yüz numaralı Oasis Dancer olacak. Oasis Dancer yarış hayatına çim pistte başlayan bir isim. Son iki startın kum pistte koşup özellikle son dördüncüde elde etmiş olduğu bir yirmi sekizlik performansıyla bence bu rakipler yanında biraz ön plana çıkan bir isim gözüküyor. Ve son yapmış olduğu sekiz yüz elli bir nokta altı sonu yirmi beş nokta yedilik işindeki görüntüsüyle ve başarılı apranti Fesih Çetinbaş idaresinde benim sizlere ilk sırada önereceğim isim sekiz numaralı Oasis Dancer olacak. En ciddi rakibin ise dört numaralı Cool Operator olmasını bekliyorum. Yarış hayatına kazanarak başlayan bir isim. Kazandığı yarış sonrası gene muntazam idmanlarla yakalamış olduğu iyi durumu muhafaza ettiğini gördüğüm safkan bence Oasis Dancer'a ilk rakip olacaktır. Çizgi önünde önereceğim üçüncü isim ise yedi numaralı Miraculous olacak. Bu safkan da ilk defa kaba kuma çıkacak ama start almış olduğu üç çim yarışlarından bir kırk altı günlük araya gitmiş olsa da idman pistte yap-, son yapmış olduğu altı yüz otuz sekiz nokta dört sonu yirmi beş buçukluk idman pistteki görüntüsüyle Müslüm Çelik'le bence Oasis Dancer'ın ve Cool Operator'ın, e, en ufak hatasını affetmeyecek isim olarak üçüncü sıradan sizlere önereceğim. sekiz dört yedi ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olması gereken üç isim ama çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki Kabakum'daki ilk yarışını son koşusunda yaptığı ikincilikle başlayan, e, Strong Together bence, e, gördüğü yarış sonrası idman pistte de çok daha iyi duruma geldiğini gördüğüm bir safkan. Salih Çelik'le start alacak bu ismin, e, kum pistteki başarılı yarışlardan bu kez daha da etkili olmasını bekliyorum ben. Geniş oyuncularda yani son sıradan da Doğu illerinde arka arkaya kazandığı yarışlar sonrası çok iyi durumda buraya gelen bir numaralı High Symphony diyeceğim. Mehmet Salih Çelik giderse piste çıkacak olan safkanın her ne kadar rakiplerin oranında biraz ağır kiloyla koşacak olsa da bence, e, bu pistte de etkili olmasını bekliyorum. Doğudan iyi durumda gelecek bir isim.
Geniş oyuncular değerlendirsinler. sekiz dört yedi çizgi üç bir ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesinde sizlere önereceğim beş isim olacak. Ve geçelim günün beşinci koşusuna. Saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde ikinci beşli ganyanın başlangıç mücadelesi olan iki yaşlı İngilizlere ait şartlı bir mücadele bin dört yüz metre kumda sekiz tayın start alacağı bu yarışta idman pistlere baktığımızda iki isim rakiplerinin bir hayli önünde gözüküyor. Bunların başında iki numaralı Dragon Kingdom geliyor. Dragon Kingdom özellikle Müslüm Çelik tarafından bu koşuya iyi şekilde hazırlandı. Son yapmış olduğu altı yüz otuz beş nokta yedi sonu yirmi üç nokta yedilik işindeki görüntüsü çok çok iyi. Bir Good Curry temsilcisi ve, e, kısak babası da Velociraptor tam bir kabakum orijini var. Safkan'da Müslüm Çelik'le yarış hayatına kazanarak başlayabilir bu isim. En ciddi rakibin ise dört numaralı Silent Boy olmasını bekliyorum. Bu safkanda uzun süredir idman pistinde olan bir isim. Yapmış olduğu hazırlıklarındaki görüntüsü gayet iyi. Son yaptığı altı yüz otuz altı nokta sekiz sonu yirmi dörtlük işindeki görüntüsüyle Dragon Kingdom'un en ciddi rakibi olacaktır. iki dört rakipler oranla idman yönünden daha hazır görünen iki isim. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Çizgi arkasında üç isim daha önereceğim. Bunların ilki de altı numaralı Egregious Lady olacak. Bir Copperfield temsilcisi, orijinine baktığımızda ayağına serilik yapmasını beklediğim bir safkan. Özellikle idman pistteki hazırlıklarında ben çok iyi gördüm bu ismi. Salih Çelik'le muhakkak şanslı olacağını düşünüyorum. Geniş oyuncular değerlendirsinler. Daha sonra üç numaralı Hurt River, Ahmet Çelik'le start alacak olan safkanın da idman pistteki görüntüsü gayet tatminkar. E, bence şanslı olabilecek bir diğer isimlerdir. Son sıradan da bir numaralı Ali, Agile Shot diyeceğim. Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan safkanın idman pistteki hazırlıklarının yeterli olduğunu düşünüyorum. Ankara'dan iyi durumda gelecektir bu isim. Ben geniş oyunculara önereceğim bir diğer isim olacak. iki dört ben de bir iki önde ama çizgi arkasında altı üç bir ve ayrımsız şekilde geniş oyuncular değerlendirsinler. Bu beş ismi diyorum. Ve geçelim günün altıncı koşusuna. Dörtlü ganyanında başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz on dokuzu gösterdiğinde üç yukarı İngilizlere ait handikap on dört iki bin metre mesafeli koşuda ben e, ikinci altılı ganyan üzerindeki bankom bu koşu olacak. Bu isimde her ne kadar e, çıkışta start sorunu yaşasa da başarılı performanslar sergilediğini gördüğüm dört numaralı My Charlie'nin son iki yarışındaki performansıyla ben bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum. Dediğim gibi startta fazla oyalanmazsa Mehmet Akyavuz idaresinde bu rakiplerini geride bırakacaktır. Benim sizlere bank olarak önereceğim isim dört numaralı My Charlie isimli safkan. Ve geçelim günün yedinci koşusuna. Saatlerimiz on dokuz otuzu gösterdiğinde ikinci üçlük ayının başlangıç mücadelesi olan üç yaş İngilizlere ait handikap on altı bin dört yüz metre mesafeli koşuda yedi safkanın start alacağı bu yarışta ben üç artı bir toplam dört isimle burayı geçmeye çalışacağım. Yani koşuya baktığımızda bir numaralı You Are Just Fine ve Rushmore'un ön tarafta biraz tempo yüklenebileceğini düşünüyorum. Özellikle You Are Just Fine ayağına çok seri bir isim, ön tarafta gitmeyi sever. E, bu nedenle ben yarışta bir sürat olmasını bekliyorum. İlk sıradan önereceğimiz isim dört numaralı Maystar olması lazım. Ya bu safkanın gerçekten son yarışlarındaki başarılı performansı ve kazandığı yarıştan sonraki yine muntazam idmanlarıyla etkili formunu koruduğunu gösteren bir isim. Salih Çelik'le ilk sıradan şans verilmeli. Daha sonra iki numaralı Çağan'ım diyeceğim. Ya bu safkanda süratli giden yarışlarda sonlarda etkili gelebilecek bir isim. Fesih Çetin başta ben etkili bir performans göstermesini bekliyorum. İkinci sırada önereceğim. Çizgi önünde önereceğim üçüncü isim ise bir numaralı You Are Just Fine. Gerçekten çok iyi bir form yakaladı. Her ne kadar kilosu ağır olsa da ön tarafta fazla rahatsız edilmediği takdirde bu rakiplerine sonuna kadar direnebilir. Ben üçüncü sırada bu ismi önereceğim. dört iki bir ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olması gereken üç isim ama çizgi arkası da bir isimle önereceğim. E, son iki startını birini Kabakum'da birini Çim'de kazandıktan sonra her ne kadar yüz doksan beş günlük araya gitmiş olsa da Dinçlik de bu yarışta etkili bir performans göstermesini bekledim ve son yapmış olduğu bin üç nokta iki sonu yirmi beş buçukluk işindeki görüntüsüyle üç numara Rushmore'da Ahmet Çelik'le şans verilmeli. dört iki bir çizgi üç günün yedinci koşusunda sizlere önereceğim dört isim olacak. Ve geçelim günün sekizinci koşusuna. Saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde iki yaş İngilizlere ait şartlı bir mücadelenin ikinci kısmı bin dört yüz kumda sekiz tayın start alacağı bu yarışta ben üç ismin ayrımsız şekilde kuponlara yazılmasını önereceğim. Bunların başında da beş numaralı Biburi isimli safkan geliyor. Bu safkanın ekürüsüyle birlikte yapmış olduğu idmanlarındaki görüntüsü çok çekiyor. Özellikle son işinde içindeki iki galop arkadaşının yanındaki kolay görüntüsüyle ilk defa çıkacağı yarışta yarış hayatına kazanarak başlayabilir. Orijinal itibariyle bu pistte yapabilecek potansiyeli var Ahmet Çelik'le ilk sıradan değerlendirmeli. Daha sonra üç numaralı Last Islander diyeceğim. E, bu safkandan da etkili bir performans gelecektir. Bir My Boy Charlie temsilcisi idman pistinde de gayet iyi görünüyor. Yapmış olduğu otuz altı nokta sekiz sonu yirmi dörtlük işindeki görüntüsüyle Mehmet Akgöz idaresindeki hazırlıklarında iyi görünen safkan ilk rakip olarak önereceğim. Daha sonra da bir numaralı Karoz Bey diyeceğim. Bu safkanın da idman pistteki hazırlıklarında yeterli olduğunu görüntülüyoruz. Ankara'dan iyi durumda gelecek olan bu safkanın Müslüm Çelik idaresinde şanslı olmasını bekliyorum. beş üç bir bence ayrımsız yazılması gereken üç isim olarak düşünüyorum sevgili dostlar. Ve geçelim günün dokuzuncu ve son koşusuna. Saatlerimiz yirmi otuzu gösterdiğinde on iki safkanın start alacağı üç yaşlı Araplara ait handikap on beş bin üç yüz metre mesafeli koşuda ben dört artı iki toplamda altı isme şablonunda yer verdim ve ilk sıradan cazip konumda çıktığını gördüm.
on bir numaralı Pusat Bey ile başlayacağım. Pusat Bey'in son yarışlarında istikrarlı performansları bugün elli iki buçuk kilo gibi gayet müsait bir kilosu var. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde İdman pistteki hazırlıklarındaki görüntüsü de bence gayet iyi. Benim sizlere önereceğim cazip favori olacak. İlk rakip hanesinde iki numaralı Akmeriç diyorum. Her ne kadar rakipler oranında biraz ağır kiloyla start alacak olsa da idman pistteki görüntüsü özellikle çok iyi. Son yapmış olduğu altı yüz kırk bir buçuk sonu yirmi yedi buçukluk işi bence oldukça tatminkar. Mehmet Akgöz idaresinde ilk rakip olarak önereceğim isim. Daha sonra çizgi önünde önereceğim üçüncü isim beş numaralı Orçun Tay olacak. Kazandığı yarış sonrası yine idmanlarını muntazam şekilde sürdüren bir isim. Müslüm Çelik'le yapmış olduğu son sekiz yüz elli altı nokta altı sonu yirmi yedi nokta sekizlik işindeki görüntüsü gayet iyiydi. Bu nedenle bu safkana da şans verilmeli ve çizgi önünde önereceğim. Son isimse kazandığı yarış sonrası yaklaşık yüz altmış gündür start almamış olsa da idman pistteki hazırlıklarında ben gayet iyi gördüm. yedi numaralı Atılgan isimli safkanı da yazılmasını önereceğim. Yapmış olduğu son altı yüz kırk bir sonu yirmi yedi nokta dokuzluk işindeki görüntüsüyle bu koşuya iyi hazırlandığını görüyorum safkanı. Mert Ali Solmaz da çizgi önünde son sıradan sizlere önereceğim. on bir iki beş yedi ekonomik oyuncular tarafından muhakkak değerlendirilmesi gereken dört isim ama çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki üç numaralı Necmi Baba. Necmi Baba son altı yarışında oldukça istikrarlı performanslar sergilemesine rağmen bir türlü foto önünde geçemeyen bir isim ama bugün Ahmet Çelik'le start alacak olan Safkan'ın idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle geniş oyuncular değerlendirsinler ve son sıradan da altı numaralı Büyük Yürekli diyeceğim. Büyük Yürekli de istikrarlı yarışları sonrası bir kısa bir araya gitti otuz dokuz günlük ama idman pistteki hazırlıklarında gayet iyi görünen bir isim. Sonlarda etkili gelmeyecek isimlerden olan bu safkanı da Mehmet Salih Çelik idaresinde geniş oyuncular değerlendirmişler. Son ayağa tekrar edecek olursak on bir iki beş yedi ekonomik oyuncular tarafından yeterli görülebilir ama çizgi arkasında üç ve altı numaralı safkanları da yazarak ben böylelikle şandonumu sonlandırmış olacağım. Evet sevgili dostlar, Adana ikinci altılı ganyanını bu şekilde yorumladım sizlere. E, kapanışta tekrar hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek olabilirsiniz. Ve günlük yorumlarımın ve tahminlerimin de altılı ganyan nokta com sitesinde olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. dokuz koşulu Altılı programın ikinci altılı ganyanından herkese bol şanslar diliyorum.